Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Sen Çal Kapımı dizisinin 11. bölümünden ve muhteşem kareler yer almakta. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisi 11. bölümüyle artık bugün ekranlara gelecek. Bugün günlerden Sen Çal Kapımı, herkes sabırsızlıkla bekliyor 11. bölümü ve Eda ve Serkan'dan romantik bir bölüm gerçekleşecek arkadaşlar. Sakın kaçırmayın. Bölümümüz muhteşem. Muhteşem sahneler yer almakta. Eda ve Serkan'dan gelen en güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eda ve Serkan'dan gelen muhteşem birliktelik görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ve Fox'u izlemeyi unutmayın. Saatler 20.00 gösterdiğinde ekranlara yakın oturun.